Merhaba 7. sınıf öğrencileri. Şimdi bir önceki dersi öğrendiğimiz konu anlatımında doğrular ve açıların şimdi kazanım testini birlikte çözelim. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi değerli öğrenciler, birinci soru kareli kağıtta verilen, bu arada başlamadan şunu da söyleyeyim. Siz videolarda ben birinci soruya başladığımda birinci soruyu siz çözüyorsunuz biliyorsunuz. Videoyu durdurup çözemezseniz benim çözümümü dinlemeye devam ediyorsunuz. Veyahut da zaten her çözümümü dinlemeye çalışın ki en azından sizden farklı çözüyorsam bunu da kavramış olun arkadaşlar deyip tekrardan hatırlatma sonucunda başlıyoruz. Kareli kağıtta verilen MON açısının açıortayı aşağıdakilerden hangisidir? MON açısı şu mu? Neydi? Tam orta nokta açının merkezi olmak üzere. Şöyle bir açım bu. Bu açının hatırlarsanız bizde örneği vardı. Neydi bu açı? Dik ayrılmıyor mu? 180 derecelik açıyı dikmeler ayırıyordu. O zaman OB bunun ışını olmaz mı? Işın olduğu için OB'yi O başlangıç noktası B sonsuz olduğu için bu şekilde gösterdik. Anladık? Devam ediyorum. Kareli kağıtta verilen ABC'nin açıortayı, ABC açısının açıortayı PRST noktalarının hangisinden geçer? Şimdi şu açıyı gördünüz. Tam karelerin ortalarından çapraz gittiğini görüyorsunuz. Tam orta noktası bunun açıortayı, bakın dikkatlice bakarsanız. Tam açıortay değil mi bunu? Şu şekilde bölen. O zaman nereye gidecek mecbur? S noktasına gidecek değil mi? O zaman bizim açıortayımız BS ışını çıkacak. Anladık mı? Şimdi devam ediyorum. Şöyle bir saniye. Şurayı ben bir düzeltmem gerekmekte. Şimdi. Şöyle net gözüküyor. Evet. <clears throat> Şimdi bu şekillerde K doğrusu ve M ve N doğrularını kesmektedir diyor. Bakın şekillerde K doğrusu M ve N doğrularını kesiyormuş. Verilen açı ölçülerine göre hangi şekillerde verilen M ve N doğruları kesinlikle birbirine paraleldir? Bakın eğer paralellerse iç ters, dış ters, yöndeş, karşılıklı durum gibi durumların hepsi sağlanıyor muydu? Sağlanıyordu. Şimdi gelin bakalım hepsi sağlanıyor mu sağlanmıyor mu bakalım. Mesela iç ters açılardan 75'e 75 çıktı mı bu? Çıktı. O zaman bu bir duruyor değil mi? İç tersten. Olabilir. Bekletiyorum. Sonra buna geldik. 92. 92. Şu yöndeşi değil mi? Şu ikisi yöndeş. 92'ye ne eklersem 180 yapar? 88 eklersek değil mi? Evet. 88 eklersek. Yöndeş açılar eşit olması gerektiği için böyle olması gerekiyor. Oldu mu? Bak yöndeş açı sağlanmadı. O zaman demek ki bunlar paralel değilmiş. Ne dedim ben size? Paralel iki doğruyu kesen doğru olunca sağlanıyordu bu özellikler. <clears throat> Şimdi geldik. Birinci. Birinci de şu arkadaşlar. Burada da bakın 85 derece. 85 dereceye kaç eklersem 180 yapar? Evet, 95 derece eklersem. Yöndeş açılardan bunlar eşit çıktı mı?
Çıktı. Veyahut da şöyle yapabilirsiniz. İç tersten burası da şöyle 180 yapar mı? Burası da 180 yapacak. Burası 95. İç ters açılardan 95 95 sağlandı mı? O zaman 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. Şimdi dördüncü sorudayız. Bakın. Şekilde M doğrusunun birbirine paralel ve K ve L doğruları kesmesiyle oluşan açılar harflerle isimlendirilmiştir. Buna göre verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Diyor ki birinci A şıkkı A ve Z eşittir. Dış ters açılar mı A ve Z? Evet. O zaman dış tersten sağlandı mı bu? Sağlandı. Devam ediyorum. B şıkkı C artı X 180 derecedir. C ve X'in toplamı 180 derece mi? Bakayım. Hayır. İç ters açılar aynı olması gerekmiyor mu bunların? <coughs> Pardon. D ve X'in toplamı 180. Evet. C ve Y'nin toplamı 180. Bunu da kabul ederim. Ama C ve X'in toplamı değil. Neyse bu dursun. B ve X'in toplamı 180 derece diyor. Bakalım. Yöndeş açılardan X ile A aynı mı? Buraya X diyebilir miyim? Bak yöndeş açılardan aynı değil mi? O zaman B ile X'in toplamı gerçekten 180 mi? Evet, doğru açıdan. Sonra D T'ye eşit diyor. D yöndeş açılardan eşit değil mi T'ye? Evet, o zaman C ve X'in toplamı 180 değil. Devam ediyoruz. Şimdi şekilde AH doğrusu birbirine paralel olan DC ve ek doğruları sırasıyla B ve F noktalarını kesmektedir. Pekala. DC ve EK doğrusunu noktalardan kesmek üzere kesen doğru B ve F noktasında kesiyor AH doğrusu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? EFA ile yani şu açı ile AFK açısı bütünler açılardır. Neydi bütünler açı 180 derece miydi? Doğru. ABC açısıyla yani şurasıyla AFK yöndeş açılardır. Evet, AFK şurası, ABC açısı şurası yöndeşler mi? Evet. ABD ile ABD açısı ile yani şu kısımla şimdi de bu kısımla HFK dış ters açılardır diyor. Doğru mu? Bak. Doğru değil mi? Bu da doğru. D şıkkına geldik. ABC ile ABC şu açı ile DBH doğrusu DBH doğrusu iç ters açılardır. Hayır, bunlar direkt ters açılar değil mi? Bunlar böyle direkt ters açılar. İç ters şunlardı. İçeride değil. Tersler ama içeride değil. Anladık mı? Devam ediyoruz. Şimdi bakın burada da şunu söylüyor. Şekilde U'lu soruya benzedi değil mi? Hatırladınız mı? Bak U'lu soruya çok benzedi. Şimdi 2A ile 4B'nin toplamı 180 mi yapacak? U'dan, şu içerideki U'dan. O zaman 2A artı 4B ne yaptı? 180 derece yaptı. Pekala.
Bunu biliyorsunuz. Bu dursun. Şimdi büyük U'ya geldiniz. Şu en büyüğe baksın herkes. 80, 20. Buranın 180 yapması için 20. Ne olması lazım? Bir 80 daha gerekmez mi? Buranın 80 mi olması lazım? O zaman 2A derecelik açı 80 derece ise A kaç derece yaptı? 40 derece mi? Çok güzel. Şimdi A'nın 40 derece olduğunu bulduk. B'yi nasıl bulacağız? Şimdi küçük U'ya geri geleceksin. B ile 2A ile 4B'nin toplamı 180 ise 2A neydi? 80'di değil mi? 80'e 100 eklemem lazım. 4B 100 derece ise değil mi? Değil mi 180 olması için? Evet. O zaman B'nin kaç olması lazım? 25 derece olması gerekiyor. Bana da A ve B'nin toplamını mı soruyor buna göre? Evet. A ve B toplamı kaç yapar? Cevabımız Alanya. Anladık mı değerli arkadaşlar? Devam ediyoruz. Şimdi geldik diğer soruya. Burada da birçok kural var. Burada sadece şunlara dikkat edeceksiniz. Bakın BA ile DE paralel. Bunları verecek. BA ile DE paralel. Yani şu ve şu birbirine neymiş? Paralelmiş. Devam ediyoruz. 180 derece olması gerektiği için burası kaç derece yapacak değerli arkadaşlar? Duyamadım. Anlamıyorum. Söyleyin bakalım. Bak 130 kaç yapması lazım? 50 derece değil mi? Şurası 50 derece yaptı. Anladık mı? Orası 50 derece yaptı. <coughs> Şimdi geldik. CDE 70 derece ise iç ters açılardan şurası da mı 70 yaptı? Çok iyi. Bize kimi soruyor? BCD'yi. BCD. Yani burayı nasıl bulacağız diyordunuz. Ama bak devam ediyorum. Burası 70 ise burasının 110 olması lazım değil mi? 110 ile 50 şurası üçgen 180 derece yapmalı mı? Değil mi? 110 ile 50'yi topladım 170. E ne olacak arkadaşlar? 110 ile 50'yi topladım 160, özür dilerim. 20 daha eklersem 180 mi olacak? Yani benim aradığım şu soru işaretilik açı 20 derece çıkacak. Anladık mı? Bak gayet kolay olduğunu düşünmekteyim. Şimdi devam ediyoruz diğer soruyla. Şekilde AB, CD paralel, AE bir doğru, BAF açısının CE doğrusu üzerinden devam ettiğimizde FCD'nin açıortaylarıdır diyor. Şimdi bak. <coughs> Affedersiniz. Şimdi bunlar açıortaylarıymış. Şunu bir şöyle görmeniz lazım bak. Şu yeşilini çizdiğime dikkat edin. Şu dışarıdakini değil içeridekini kastediyorum bak. 20 ise şu iki açı toplamı ne olması lazım? 20 olması lazım değil mi? M kuralını gördünüz. Değil mi? Çok güzel. Bize de en son şunu söylüyor bak. AFC kaç derecedir diyor. AFC Burasının kaç derece olduğunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Eğer bu ikisinin toplamı 20 yaptıysa örnek veriyorum atıyorum 5'e 15 olsun. Tamam mı? Şu içeridekiler. Şu içeridekiler 5'e 15 ise 15 artı 5'ten 20 gelmiş değil mi? Öyle değil mi? İkisinin toplamıydı. Aynısının açıortayları ise burası da mı 15 yapacak? Burası da mı 5 yapacak? Kaç yaptı? 30'a 10'dan. Burası da ne yapacak? Bunun iki katı yapmayacak mı arkadaşlar? Direkt ne diyeceksiniz? 40 derece. Anlaşıldı? Devam ediyorum. Geldik yine bir sürü M kuralına. Şimdi dikkatlice bak. Bir kere hemen şunu söyleyeceksin. Paralellikler. Burada direkt hemen atlamayın. M kuralı şak diye hemen şey yapmayın. Şimdi şuraya geldik. Bana şunu sormakta. ABC açısıyla ABC şu açıyla CDE açısını sormakta. CDE açısını. Şöyle düşünün. Şu iki açının toplamı bunun verecek. Bunu parçaladığım varsayın. Kaça parçalayacağım bilmiyorum işte. Tam ortadan mı geçiyor geçmiyor mu bilmiyorum. Tamam. Öyle düşün. Bu kalanla da bunun toplamı bunun verecek. Yani kısaca şu oldu arkadaşlar. Şu üçünün toplamı bu ortadakileri verir. Anladık mı? Bak tekrar ediyorum. Buraya atıyorum 20'ye 30 ayrılsa. 30 artı 20'den 50 bura gelir. 30 artı 40'dan da 70 bura gelir. Kaç yapar? 100 yaptı değil mi? Veyahut da şu mantıktan kısaca baktığımızda şey anlamında özür dilerim şunu düzelteyim. Şimdi 20 burası 30 burası 50 mi yaptı? 30 buraya parçalamıştık. 30 40 daha 70 mi yapar? Bu ikisini elde etmiş olduk. Tamam mı? 70 artı 50'den 120 yaptı. Bakalım bunların direkt toplamı kaç yapacak? 30 derece artı 40 derece artı 50 derece kaç yapar arkadaşlar? Dikkatlice baktığınızda 120 derece yaptı. Yani şunu anladınız. M kuralı çoklu da gelebilir. Çoklu olarak içeridekileri toplamı dışarıdakileri verecektir. Tamam. Devam ettik. Sen de gel. Durma. Evet. Şimdi 10. soruda şu olacak. Şekilde BA paralel EF. Paralellik verilmeden zaten bir şey yapamayacağız. Ne diyor? BA yani şu paralelmiş şuna. Tamam. Işın olarak vermiş de şöyle devam ettiğini varsayıyorsunuz. Siz devam ettiriyorsunuz. Burada da BC ABD açısının açıortaymış. ABD açısının BC ışını neymiş? Açıortayı. İki eş parça böldüğü için bizden de şunu istiyor. ABC açısının kaç derece olduğunu. Ha. Şimdi şurada bunu çizince bir U kuralı çıktı mı değerli öğrenciler? U kuralı çıktıysa 60'a ne eklersem 120 yapar? 180 yapar, özür dilerim. U'dan dolayı. Evet 120. Bura 120 ise doğru açıdan burası da 60 yaptı mı? Yaptı. Şurası bir üçgen mi? Bak şurası bir üçgen. 70, 60 derece. Burası kaç yapacak? Yani şu bölgeyi kastediyorum. Burası kaç yapacak arkadaşlar? 70 artı 60'tan 130. 130'a ne eklersek 180 yapar.
Evet, 50 derece çıktı burası. Bak 50 derece burası çıktı. Bura komple şurası A derece olsun. 2A derece artı 50 derecenin 180 mi yapması lazım? Kaç yapar? 130 mu? 130 sa iki parçaya eş parçaya ayırmışsa her biri kaçar derece olacak? 65 65. Bizden de ABC açısını istiyor. 65 çıktı. Anladık mı? Devam ediyorum. Şekildeki AB bu verilen de şimdi birçok kuralı kullanacağız. Dikkatlice izleyin arkadaşlar. Şu çizgileri devam ettirdim ben. Tamam. Paralellik verilmiş. AB paraleldir CD. Yani buradaki paralelliği kullanacağız. Paralellik vermesi zaten iç ters, dış ters, yöndeşleri falan rahat rahat U kuralı falan hepsini kullanamayız. Tamam. Paralellik şart. Şimdi geldik. Bizden en son x kaçtır diyor. Bakın ters açılardan burası da mı 50 yapacak? Görüyorsunuz değil mi? Şu ters açıdan burası 50 yaptı mı? 3x burası ters açılardan 3x yaptı mı? Şurası paralellikten dolayı M kuralı yaptı mı? Şu ikisinin toplamı bunun verecek. O zaman ne olacak? 5x eşittir 3x artı 50. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafaydı. 3x'i karşıya attım. 2x mi kalır? Eksili gittiği için karşıya 50. O zaman x kaç yaptı? Bir tane x'imiz 25 derece yapacak arkadaşlar. Anladık mı? Devam ediyorum. Bak buraya geldik. Şimdi dikkatlice bakın. <clears throat> Şekildeki KE doğrusundan BC'ye paralelmiş. Paralellik verdi. Çok güzel. BA doğru üzerinden devam ediyor. Pardon, doğru parçası üzerinden diyor ki CBD'nin yani CBD açısının açıortayını bahsediyor şu. Kim? BA. Işın olmak zorunda değil her seferinde bu arada. Işın dışında doğru parçası da bunu verebilir. Şimdi geldik. Bunun 70 olduğuna göre bizden BAK açısını istiyor. BAK açısı. Yani şurayı istemekte. Bakalım nasıl bulacağız. Şimdi bu paralel de buna değil mi? Şunu çiziverdim yanlışlıkla. İç ters açılardan bu 70 ise bu da mı 70? Her biri kaçar yapacak? 35'er mi yapacak? Allah bereket versin. Şimdi 35 şuranın U kuralını görüyor musunuz? Dığısının dığısı gördünüz mü soruyu? Bak soru çok farklı boyutta görmenizi isteyen soru. Şuradaki U'yu gördünüz. 35'te neyi toplarsam 180 yapar? Duyamadım. Evet. 145 dereceyi toplarsan yapacaktır. Sana sorulan bu. Evet kuzucuklar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kitap okumayı, bol bol soru çözmeyi, tekrar yapmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.